Çizik falan bir şey yok değil mi?
Bilmem, sen bakarsın.
Dosyalar duruyor mu? Baktınız mı?
Sanki devlet sırrı var içinde. Kim ne yapsın senin dosyalarını?
Yalnız ben şikayetimi niye geri alıyorum onu anlamadım.
Çocuğun niyeti iyi. Sağ salim aldın zaten laptopunu.
İyi niyet elçisi miyim ben kardeşim? Suç var ortada.
Kardeşim, çek şikayetini, kapansın konu. Zaten sen de mahkemeye gidip gelecek adam tipi yok. Bilgisayarını da aldın. Bitti gitti. Tamam.
İyi hadi öyle olsun.
Güzel. İmzayı attıralım. Al bilgisayarını da. Hadi. Selametle hadi.